Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hem de kızlarınızı örebileceğiniz harika bir saç bandı modeli anlatacağım. Çok kolay, çok pratik. Ee, siz de örebilirsiniz. Kızınıza haroşayı öğretip ona da ördürebilirsiniz arkadaşlar. O kadar ki kolay. Hiç tereddüt etmeyin. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Bir saatte örüp takabilirsiniz. Muhteşem bir model. Ee, ip olarak orta kalınlıkta örgü ipi kullanacağım. Şöyle tuğla rengi gördüğünüz gibi. dört numara şişle öreceğim arkadaşlar. E, ipim yüz gram iki yüz kırk metre. E, kaç metre olduğunu da söyleyeyim. dört numara şişle öreceğim çünkü biraz esnek olsun istiyorum arkadaşlar. O yüzden dört numara şişle öreceğim. E, ben on, on bir, on iki, on üç yaşa olur diye düşünüyorum benim ördüğüm e, boyutlar. Siz e, kendinize yapmak isterseniz daha kalın başlayabilirsiniz. Ben on altı ilmek atarak başlayacağım. yirmi ilmeğe de, e, yirmi ilmekle de başlayabilirsiniz. İpiniz ince ise daha fazla e, ilmek de atabilirsiniz. Birazdan size de santim vereceğim arkadaşlar. Benimkinin kaç santim olduğunu. Evet, e, boyutunu da aynı şekilde santim olarak vereceğim arkadaşlar. Sadece haroşa yapacağız. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İpimi ikiye katladım. Şöyle on altı ilmek atacağım için şöyle çok fazla tutmuyorum ipimi. Evet, bu şekilde on altı tane ilmek atalım. Dediğim gibi ipiniz ince ise yirmi ilmek de atabilirsiniz. Daha kalın, iyice kulağımı kapatsın diyorsanız yirmi beş ilmeğe kadar çıkartabilirsiniz. Evet, on altı ilmek atıp döneceğim. Evet, on altı tane ilmeğimi attım. Şöyle çevirdim. Haroşa öreceğim. Haroşayı ben ön yüzden de düz, arka yüzden de düz olarak örüyorum bu şekilde. Elimi çok sıkı tutmuyorum. Dediğim gibi esnek olsun. Sadece dikerken şeklini vereceğiz arkadaşlar. Yoksa sadece haroşa öreceğiz. Dikerken şeklini verip dikeceğiz. Evet. Bütün ilmeklerimi ördüm, çevirdim. Kenar düzgün olsun diye ipimi kendime doğru alıyorum. İlk ilmeği şöyle yönünü çevirip örmeden sağ şişimi aldım. Ve yine haroşa örerek ilerliyorum.
Evet, son ilmeğimi de ördüm. Çevirdim. Yine kenarı düzgün olsun diye ipi kendime doğru alıyorum. İlk ilmeğimi şöyle yönü çevirip sağ şişimi alıyorum örmeden ve yine haroşa örerek ilerliyorum. Bu şekilde haroşa öreceğiz. Ben yetmiş altı sıra haroşa olana kadar öreceğim. Size santim olarak da vereceğim. Tabii sizin ipiniz kalın olur, ince olur, eliniz sıkı olur, kalın, e, geniş olur. Bilemem, o yüzden dediğim gibi santim olarak da vereceğim. Çevirdim. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeğin yönünü çevirip sağ şişimi alıyorum. Ve yine haroşa örgüme devam ediyorum. Sadece bu şekilde örüyoruz. Evet, böyle. Şöyle santim olarak vereyim. Şöyle yedi santim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi santim. Sizin ipiniz ince ise yedi santim olacak şekilde ilmek atabilirsiniz. O şekilde de ayarlayabilirsiniz. dokuz santime kadar genişte örebilirsiniz. Evet. Bu şekilde devam edeceğim. Örünce size on, on bir, on iki yaş için boyutunu tamamlayacağım. Size santim olarak da vereceğim. Evet, tamamlayıp döneceğim. Evet, yeterli boyuta geldi. Toplamda yetmiş altı sıra ördüm. Santim olarak da sorarsanız şöyle otuz altı santim olmuş arkadaşlar. Evet, otuz altı santim olmuş. E, zaten esnek oluyor biliyorsunuz. Açılıyor. Yeterli. Şimdi kesim yapacağız. Şöyle ilk ilmeğimin yönünü çevirip sol şişime aktardım. İkisini bir örüyorum. İlmeğimi sol şişime aktarıyorum. İkisini bir örüyorum. Sol şişime aktardım. İkisini bir ördüm. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim.
Evet, ilmeklerimi kestim. Gördüğünüz gibi son bir ilmeğim kaldı. Şöyle dikmek için ipimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. İğneme ipimi geçiriyorum. Şöyle son ilmeği içinden iğnemle geçiyorum. Evet, tamamladık. Şöyle bu şekilde düzgün bir şekilde yere serdim. Şimdi şeklini vereceğiz arkadaşlar. Hem dikeceğiz hem de şeklini vermiş olacağız. Şöyle bu şekilde tutuyorum. Bakın bu şekilde tuttum. Şöyle ikiye katlıyorum. Bunu da ikiye katlıyorum. Ve şöyle iç içe geçireceğim. Bakın ne yaptım tekrar göstereceğim. Bu şekilde yere serdik. Şöyle iki, iki ucu da katladık. Sonra şöyle şeklini veriyorum. Bakın bu şekilde. Lego gibi. Şöyle bakın. Evet, şöyle. Hepsi de aynı hizada olsun, içinde, kenarında, bakın bu şekilde. İğnemi alıyorum. Şöyle uç kısımdan buraya girdim. Sonra buna, sonra bakın bütün parçalara girip dikiyorum. Bu içerideki köşeye, sonra şuraya. Bu şekilde dört parçayı birden diktim. Sonra birazcık ileriden yine bütün parçalara girecek şekilde uç kısımlarından dikiyorum. Böyle. Sonra buradan yine dört parçaya girecek şekilde dikiyorum. Bu şekilde sabitleyelim. Evet, burada şu köşeyi de mutlaka alayım. Evet, tamamdır. Böyle diktik, bir tur daha atacağım arkadaşlar. İyice sıkılansın şöyle. Zaten battık. Batmamız gereken yerleri şöyle bir tur daha dikeceğim. İyice sabitlensin.
Evet, burada düğüm atıyorum. Şöyle içeriye ipimin fazlasını saklayacağım. Evet, ipimin fazlasını kesiyorum. Şöyle. Evet, bu kadar kolay arkadaşlar. Böyle. Sonra şöyle şu şekilde çeviriyorum. Bakın şeklini aldı. Çok hoş. Muntazam duruyor. Böyle. on on bir yaşa, on iki hatta on üçe kadar, on üç yaşa kadar da olur diye düşünüyorum. Çünkü esniyor arkadaşlar, biliyorsunuz esnek. Kalın şişle de ördüğümüz için esnek oldu. Böyle. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil de ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Ören Hanım Emine adında Instagram hesabım var. Facebook sayfamda Ören Hanım adında. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Örmemi istediğiniz modeller olursa oradan bana yollayabilirsiniz mesaj yoluyla. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.